Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte omsi 2 oynuyoruz. Bugün yine altımızda BMC Belde 280 aracı var. Arkadaşlar aracımız güncellendi. Satın alan arkadaşlar güncellemeye ücretsiz bir şekilde ulaşabilirler. Video açıklamasında ben güncelleme linkini ekleyeceğim. Direkt tıkladığınızda direkt siteye ulaşabiliyorsunuz. <coughs> Arkadaşlar güncellememiz şu şekilde. Zaten biliyorsunuz tanıtım videosunu göstermiştim. Yani sorunlarını göstermiştim. Aynalar fixlendi arkadaşlar ve sinyal lambaları düzeltildi. Ve birkaç hatalar giderilmiş arkadaşlar. Şöyle aracın içine bakalım. Gördüğünüz gibi sol aynamız ve sağ aynamız düzeldi arkadaşlar. Rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve BMC logosu eklendi aracın içine. O da ayrı bir link arkadaşlar. Onu da ekleyeceğim. Direkt oraya tıkladığınız zaman iki dosya hem güncelleme hem de BMC direksiyon logosuna erişebiliyorsunuz. Bilginiz olsun ve aynı zamanda şöyle kontağı bir açalım. Sol sinyali yaktığımızda sinyal lambası yanmıyordu ve gördüğünüz gibi sol sinyali yaktığımızda o da düzelmiş oldu. Hem sağ sinyal hem de sol sinyal arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugün arkadaşlar Coins Map'teyiz arkadaşlar. Küçük bir harita vardı biliyorsunuz. Çok önceden böyle köy yollarına doğru giden bir harita vardı. Bunu 2,5 yıl aranın ardından oynayacak arkadaşlar bu videomuzda. Bilginiz olsun. Aracımız dediğim gibi BMC belde zaten daha önceden iki video önce oynamıştık. Bugün Kayseri Büyükşehir Belediye kaplamasıyla bugün oynayacağım arkadaşlar. İşin komik tarafı şu. Tamam, Kayseri kaplaması var ama üstteki İstanbul Büyükşehir Belediyesi özel halk otobüsü hala o. Mesela onu bir ayarlamaları lazım. Onu da tabi yakın zamanda onu da güncellerler diye düşünüyorum. Yavaştan çıkalım arkadaşlar yolumuza. Böyle vitesimizi G'ye takıp imdatı salalım. Yolumuza yavaştan çıkalım beyler. Buradan dönelim. Evet.
Dobrý den přeji.
<laughs> Dobrý den.
Ha, buradaki yolcu sesleri farklı konuşuyor değil mi?
Dobrý den přeji.
Evet. Biraz kafayı kırıyor buradakiler ya. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Aman diyeyim ya. Bu haritayı oynarken mutlaka dikkat edin. Sadece iki tane at var arkadaşlar. Bir 154, bir de 512.
Příště pojedu raději autem, ha?
Evet.
Bu arada dönüşünde yapacağım arkadaşlar bu videoda, haberiniz olsun.
Ty vole, ten teda řídí.
Ne oldu? Ha, şimdi görüyor.
Dobrý den.
Bu arada benim oyun seslerini bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Ses. Yo, iyiymiş, tamam, sıkıntı yok. Evet, yola devam edelim.
Oh, to je jízda.
Bu haritayı seviyorum. Küçük olmasına rağmen en azından böyle köy kasaba yolları falan gerçekten böyle hoş oluyor.
Zdravíčko.
Evet, buradan dönüşümüz var. Arkamda araba var ha. <laughs>
<laughs> Dobrý den.
Zdravíčko.
Gravişko. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. <laughs> Bu şeyle bizim orijinalle geliştireyim ya sesleri. Yolcu seslerini.
Dobrý den přeji.
Obrigado. <laughs> Arkadaş valla bu büyük ihtimal Rusça konuşuyorlar. Hiç Rusça hiç anlamam etmem yani.
Dobrý.
Zdravíčko.
Valla 512 ile oynardım ama 512 biraz kısa geldiği için o yüzden yani gidip gelme daha kolay olur diye düşünüyorum. O yüzden direkt hemen 154 oynamak daha iyi cazip geldi bana.
To je v prdeli.
İlk son durağa geldik arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar geri döneceğiz. Kısa olmasın diye hemen bir sefer daha açacağım. Bunlar bir insin bakalım. Tekrar buraya gelelim. Zaman çizelgesini ayarlamayacağım. Zaten buradan çok hak geçmiyor. Yani çok otobüs olmadığı için. Dolni Kounice'ye doğru alacağız. Tamam. Saat kaçtaymış onun kalkışı? Hemen bir kontrol edelim. Tekrardan. 11.36. Şu an saatimiz kaç? 11.34 yapalım. Aynen. 11.34 yaptık. Aynen şu an onlar oradalar. Buradan da hemen rotayı da 02 yapıyoruz. Aynen. Kamerayı tekrar böyle alalım. Şöyle yolcularımızı tekrar. Yanaşırsak binerler herhalde. Heh, aynen. Tamamdır. Ne oldu? Niye görmüyor bu?
Heh, tamam şimdi gördüm. <laughs> Ya bu sıkıntı olmasa çok güzel olacak ya. OMSI 1'de böyle bir şey yok ya. OMSI 1'de istediğin gibi giriyorlar abi.
Dobrý den.
Karşı şeritte bile olsan adamlar oraya kadar
Dobrý. Zdravíčko.
Dobrý den přeji.
yürüyorlar yani.
Dobrý.
Dobrý den přeji.
Zdravíčko, pane šofér.
<laughs> Dobrý den.
Heh, ablacığımla yan oturdu, çok güzel.
Příště pojedu raději autem, ha?
Prosím vás, nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobytek.
Hop hop pardon. Biraz sağa önce bir geniş almak lazım. Burası çok dar diye hatırlıyorum. Aynen.
Není možný. Já ten neřídí. Dobrý den.
Zdravíčko, pane šofér. Příště pojedu raději autem, ha?
Araba gelmese gerek <laughs> gazlayacak ama olsun. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten geldik arkadaşlar, az kaldı.
Biz az önce bir durak kaçırmadık değil mi? Yok. Aa. Sağda durak yoktu çünkü. Karşıdan gelen yolda durak vardı. Tamam, şimdi hatırladım. Evet arkadaşlar, başladığımız yere geri geldik. Videomuzu burada bitireceğiz. Araçta şey sıkıntısı var ama yokuşta çok bayılıyor yani. Ha böyle hemen hemen bayılmıyor tabii de ama yani belli bir güce kadar. Belli bir güce kadar yani bir şekilde gidiyor. Yani mesela şu an arkaya bile zor gidiyor. Yani mesela bunları düzeltilmesi lazım ki daha hala erken erişimde arkadaşlar, her şey düzelir. Hatta başka kaplama yaptığımız için İstanbul Büyükşehir Belediyesi hala gözüküyor burada. O da yakında şey olur, düzelir arkadaşlar hepsi. Dediğim gibi Ekim ayında satışa sunulacaktır. O konuda bilginiz olsun diyorum. Şöyle aracımızı stop edelim. Evet arkadaşlar, BMC Belde'nin güncellemesi bu şekildeydi. Bilginiz olsun dedim, bir şöyle bir köy hakkında bir sefer atalım dedim aracımıza. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.